Merhabalar arkadaşlar. Hayvanlarda aşılama seçme dersinin üçüncü haftasında aşılama öncesi nelere dikkat edilmeli ve aşılama sonrası neler yapılmalıdır konular hakkında kısaca konuşacağız. Aşılama öncesi nelere dikkat edilir? Öncelikle aşı yapılacak hayvan veteriner hekim tarafından muayene edilip tamamen sağlıklı görüldüğü takdirde aşılama programına başlanmalıdır. Herhangi bir rahatsızlığı, hastalığı bulunan hayvanlara aşılama programı başlatılmaz. Sürünün besi durumunun mutlaka iyi olması gerekmektedir. Sürünün besi durumu iyi olan hayvanlarda o sürüde immün sistem gelişmiştir, hayvan direnci artmıştır ve aşı uygulandığı zaman onlar da daha iyi sonuçlar verecektir. Üçüncü bir önemli özellik ise paraziter infestasyon olmamalı. Aşı yapılacak hayvanların hem iç ve hem de dış parazitlere karşı mutlaka tedavilerin yapılması gerekmektedir. Bu şekilde hayvanın direnci artırılmış olmaktadır. Aşılama öncesi vücut ısısına çok dikkat edilmelidir. Genelde yavru ve yetişkinlerin normal vücut sıcaklığı ortalama otuz sekiz otuz dokuz derecedir. Yüksek ateşli hayvanlara aşı yapılmaması tavsiye edilmektedir. Aşı uygulanacak hayvanlarda stres faktörleri tamamen ortadan kaldırılmalıdır. Aşırı stres durumlarında hayvanların bağışıklık sistemi zayıflamakta ve yeterli şekilde hücresel ve humoral immün sistemi aktif edememektedir. Bu sistem bu yönden stres faktörleri tamamen ortadan kaldırılmalıdır. Diğer önemli bir özellik sürüde enfeksiyon veya hastalık olmamalıdır. Sürüde enfeksiyon veya hastalık olmamalıdır. Zaten şüpheli hayvanlar ve hasta hayvanlar hiçbir zaman aşı yapılmamalıdır arkadaşlar. Hamilelik dönemindeki aşı uygulamaları strese neden olacağından hamileyken aşı uygulanmamalıdır. Ateş yükselmesi ve daha sonra abortlara sebep olabilmektedir hamile hayvanlarda. Hamilelik daha geç dönemde aşı yapıldığı zaman ateş yükselmesine sebep olabilmekte ve bunun sonucunda da abortların neden olabilmektedir. Diğer bir önemli özellik arkadaşlar antibiyotik tedavisi ve kortikosteroid, yani kortizon gibi ilaç uygulamış olanlara aşı yapılmamalıdır. Eğer kullanılmışsa son kullanıldığı günden itibaren en az bir hafta geçmiş olması tavsiye edilmektedir. Östrüsteki yani kızgınlık gösteren hayvanlara aşı uygulanmamalı. uygulanmamalı. Bu dönemi atlatınca kadar aşı ertelenmelidir. <clears throat> Aşılamadan iki gün öncesi ve iki gün sonrası dönemde yıkama işlemi yapılmamalıdır. Eğer hayvan kirliyse nemli bir bez veya kuru şampuanla temizlenmelidir.
Ev ya da sahip değişikliği ya da yeni alınan bir hayvan, hastalık, yolculuk gibi hayvanın stresli olabileceği dönemlerde bir müddet normal düzen sağlanıncaya kadar aşılama ertelenmelidir. Daha sonra hayvan aşılanmalıdır. Ev ya da sahip değişikliği, hastalık gibi durumlarda, yolculuk gibi hayvanın stresli olabileceği durumlarda veya yeni alınan bir hayvanın eve geldikten sonra veya sürüye katıldıktan sonra belli, üzerinden belli bir zaman geçinceye kadar beklenmeli ve normal düzen sağlandıktan sonra aşılama yapılmalıdır. Yavrular aşılama programı başlayıp bitene kadar diğer hayvanlarla temas ettirilmemeli. Dışarı çıkarılıp gezdirilmemelidir. Zorunlu durumlarda taşıma kabı veya kucakta taşınmalıdır. Diğer bir önemli özellik ise arkadaşlar aşılama tarihine dikkat edilmeli. Yıllık aşı zamanı gelen hayvanlar aynı zaman dilimlerinde mutlaka aşılanmalıdırlar. Bu zaman dilimleri ileriye veya geri alınmamalıdır. Aşılama tarihine riayet edilmeli ve zamanı geldiğinde mutlaka hayvanların aşılaması yapılmalıdır. Yavruların ilk aşılamaya başlama zamanı altı ve yedinci haftalardır. Bundan önce uygulanan aşılar anneden aldığı maternal antikorlar nedeniyle yeterli korumayı sağlayamazlar. Yavruların ilk aşılamaya başlama zamanı altı ve yedinci haftalardır. Çünkü anneden alınan kolostrum vasıtasıyla alınan maternal antikorlar artık bu altıncı haftadan yedinci haftadan sonra tamamen azalmakta ve tükenmektedir arkadaşlar. Bu sebeple aşılama maternal antikorlar kaybolduktan sonra yapılmalıdır. Eğer anneden alınan maternal antikorlar varken siz aşıyı yaparsanız anneden alınan maternal antikorlar vasıtasıyla aşı etkisiz hale getirilmektedir. Antikorlar vasıtasıyla antijenler etraf kaplanmaktadır ve uygulanan aşının hiçbir faydası olmamaktadır. Bu nedenden dolayı maternal antikorlar kaybolduktan sonra aşılama yapılmalıdır. Aşılama öncesi yavrulara iyi bir bakım ve beslenme uygulanmalı. Zayıf ve halsiz görünen hayvanların genel durumu düzeldikten sonra aşı uygulaması yapılmalıdır. Bunlar arkadaşlar aşılama öncesi yapılması gereken dikkat edilmesi noktalardır. Bir de aşılama sonrası neler yapılmalı? Aşısı yapılan hayvanların mutlaka aşı kayıtları tutulmalı. Gün, saat, hangi aşı, hangi hastalığa karşı yapıldığı ve hangi tür aşı kullanıldı. İnaktif aşı, zayıflatılmış aşı, bunlar ayrı ayrı detaylı bir şekilde mutlaka tutulmalıdır. İkinci bir önemli nokta arkadaşlar, aşılamadan sonra görülen bazı rahatsızlıklar aşılama sonucu normal bir durum olarak değerlendirilmelidir. Örneğin ateş yükselmesi. Örneğin aşı uygulanan bölgede hafif şişkinliklerin oluşması, bunlar normal bir reaksiyondur ve bunlar normal olarak değerlendirilmelidir. Aşılamadan sonra bir hafta süreyle sürüler stresten, yorgunluktan uzak tutulmalıdır.
Stres altındaki hayvanlarda yeterince immün sistem gelişemez. Bu da oluşacak immün sistemi antikor cevabı etkilemektedir. Bundan dolayı arkadaşlar hayvanlar stresten ve yorgunluktan uzak tutulmalıdır. Aşılama programı bittikten yaklaşık bir hafta sonra yavruyu rahatlıkla dışarı çıkarıp gezdirebilirsiniz. Aşılama öncesi ve sonrası neler yapılmalı, hangi hususlara dikkat edilmeli konusu kısaca bu şekilde anlatmışızdır. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.